Arkadaşlar, vallahi benim gözümde bir rahatsızlık çıktı. Ondan sonra hastaneye gittik. Gözüm böyle bozuk çıktı. Dur bakayım. Heh. Heh. Gözüm bozuk çıktı. O yüzden size bir hafta falan neyse video atamayacağım. Bir de size bir şey söyleyeceğim. Ama sakın benim videolarımı beğenmeyi unutmayın. Beğenin ki yorumlarımız, like'larımız, abonelerimiz çoğalsın. Hadi sizi bekliyorum ama belki hasta olmadı. Böyle hastalığımda da size video çekebilirim. Bir de size bir şey söyleyeceğim. <coughs> Neydi lan? Lan gelsene Gio! Ne var ya? Heh. Arkadaşlar ben bir de benim bir tane Nike kramponum var. Bir de futbol oynadığım saha var. İşte bunu benim dediklerimi yaparsanız hem size video atabilirim hem de bu tarz şey yapabilirim yani. Ara sıra korkunç videolar çekeceğim, tamam. Hadi bay bay.